Selam, ne haber? Geçenlerde Ben 10 izliyordum. Evet, çizgi film izliyorum. 19 yaşındayım, kapa çeneni. Ve izlerken V-Big'e dönüştüğü bölüme denk geldim. Gerçek fanlar bunun kim olduğunu bilir. Çocukken hep o karaktere dönüşmesini isterdim çünkü büyük ve güçlü. Ben 10'in fandomuna biraz takıldım ve evet, Opera GX kullanıyorum. Çünkü reklamlardan nefret ediyorum ve sormadığınızın da farkındayım, tamam. Konuyu Ben 10'deki V-Big'den oyunlardaki en büyük bosslara nasıl getirdiğimi ben de bilmiyorum ama Grand RP sunucusunda olduğumu ve çok kötü oynadığımı biliyor muydunuz? Çiftçilik yapmaktan tutun hapishaneden kaçmaya kadar her şeyi yapabildiğiniz bir sunucu. Ama bana göre en zevkli kısmı yabancılarla sohbet etmek.
Oh, what's up? How you doing? Can you hear me?
Hello bro. Are you wanna dance with me?
No.
They ask you how you are, you just have to say that.
Araba yarışları, kumar, inşaat sektörleri, tuning, kıyafetler, kavgalar, silahlar, soyguncular, polisler ve bunun gibi bir sürü şey var. Sunucunun en çok sevdiğim yanlarından bir tanesi gereksiz tiplerin çok az olması. Çünkü onlarla devamlı olarak savaşan bir görevli kadrosu var. Server 2'de takıldığımı zaten söylemiştim. Gelip benimle beraber de oynayabilirsiniz. Açıklama kısmındaki linkten kaydolup indirmeniz gerekiyor. Bu kadar basit. Ve indirmeleriniz benim için önemli. Oluyor öyle şeyler. İyi seyirler. Aslında MGS'de şöyle bir şey var. Bir yandan oyun içerisinde Hideo Kojima'yı bulurken, <laughs> tesadüf mü? Hiç sanmıyorum. Bir yandan levelleri köpeğe, helikoptere veya şu göğüslü ablaya bırakabilirsiniz. Çünkü bunlar düz askerleri öldürmekte gayet de başarılılar ve oyunun geneli boyunca zaten bunları öldüreceksiniz. Ama bu olay <laughs> 31. bölümde sökmüyor. Çünkü savaşacağınız kişi bu.
Ну нахер.
Ve ablanın göğüslerinin bunu durdurabileceğini sanmıyorum. Sizi bilmiyorum ama Sahelantrop ismi bana çok havalı geliyor. Ne bileyim böyle Sahelantrop. Her şeyden önce onun tarafından ezilmemeniz gerekiyor. Ve keşke oluşturduğu tek tehdit bu olsaydı. Bunun yanında robotun değişik kılıç kırbacı var veya kırbaç kılıcı. Hani şu Shadow Fight'ta vurunca falan uzayan kılıç var ya, o işte. Her şeyden önce bu oyunun olayları 84. yılda gerçekleşiyor. Bu yıllarda kırbaç kullanan bina büyüklüğünde bir robot. Kojima bir şeyleri karıştırmış, orası kesin. Bu robotu yenebilmek için okulda dövdüğünüz Keko'nun, ki genelde tek kaldıkları zaman dövülüyorlar, çıkışa 50 kişiyi topladığı zaman yapacağınız şeyi yapın. Kaçın. Arada vurmanız da gerekiyor. O kadar. God of War'ın bir bölümünde Kronos'la dövüşüyoruz. Ve bilenler varsa mitolojiye göre Kronos Titanların babası. Çünkü anasını <laughs> diyormuşum. Gerçekten öyle, cidden babası yani. Hatta bu da anası. Kendisini Kronos ile karıştırmayın. Kendisi zamanın vücut bulmuş hali. Bu arada evet, mitolojiden anladığımı belli etmeye çalışıyorum. Titanlar arasında en büyüğü ve en güçlülerinden bir tanesi. Ama rahat olun, şu an yer altında uyuyor. Kendisinin yanında Kratos'un nasıl gözüktüğünü görüyorsunuz zaten. Ama ne demişler, önemli olan boyut değil, önemli olan intikam alma hırsı. Ve o hırstan Kratos'ta bolca var. Kendisiyle ufak çaplı tehditlerle dolu bir konuşmadan sonra dövüşe başlıyorsunuz. Şimdi size inanılmaz itici bir sahne göstereceğim. Kusura bakmayın, ben maruz kaldım, siz de maruz kalacaksınız.
Hi.
Ay, abi editlerken bile iğrendim. Aradaki büyüklük farkını yine vurgulamak için söylüyorum. Derisindeki kırışıkları bile görebiliyorsunuz detaylıca. Her şey yeter. Ve bu boyutlar yetersizmiş gibi bedeninden iskeletler çıkıyor. Aslında bu tarz bir şey üstünüze atmak çok zor olmasa gerek. Basit bir el hareketiyle tak diye atacaksın böyle. Bu taktiği bilmeyen Kronos en son Kratos'u yemeye karar verir. Ve bu tabii ki kötü bir fikirdi.
Ama bu yine de tırnak koparmadan daha itici değil. Isaac Clarke'ı bilmeyen yoktur. Dövüşmediği ve öldürmediği canavar kalmadı. Dead Space nadir olan serisini bok etmeyen ve güzel bitiren oyunlardan bir tanesi. Evet, senden bahsediyorum. Bunun sebebini Tau Volantis gezegeninin yörüngesindeki Ay'a vardığınız zaman anlayacaksınız.
The hell is that?
Moon. What's left of one.
Ne demiş Üstad Obi-Wan Kenobi? O bir ay değil. İzleyenler anlar, izleyenler anlar. Ay artık bildiğiniz gibi değil, bir nevi zombiye dönüşmüş. Ve karakterimiz uzay gemisine binip 180 derece geri dönerek üstüne hiper sıçramayı aktif edip oradan uzaklaşmak yerine karakterimiz bir noktada gaza gelip maskesini çıkarıyor. Gerçi çok kullanılacak bir durum kalmamış zaten. Ha bu arada söylemeyi unuttum, bu oyunun final boss'u. Ve kendisiyle yapacağınız mücadele çok tipik aslında. Zayıf noktalarına, yani şu gözlerine, nesneleri fırlatacaksınız. Ve olmazsa olmaz canınızı sıkan NPC yaratıklar. Aslında bu boss'la zorluk yapan tek şey o iğrenç görüntüleri kaldırabilmek. Ve bizim ana karakterimiz aslında şanslı. Biliyorum kendisi böyle bir durumdayken bunu söylemek çok ironik. Ama Carver gibi o yaratığın içinde olabilirdi.
Carver! Carver! Just hang on!
Ve boss'u yendikten sonra kendi dünyanıza gidip kutlama falan yapmanız gerekiyor. En azından ben böyle olmasını isterdim. Ama oyunun adı boşuna Dead Space değil. Siz ve dostunuz tüm bunlara sebebiyet veren Obelisk'i yok etmek için kendinizi feda edeceksiniz. Kabul ediyorum, üzücü bir hikaye ama güzel bir trilojiydi gerçekten. Teologlar yıllar boyunca Tanrı ile alakalı sorular soruyorlar. Ama hiç kimse de kalkıp Tanrı'nın roketin üzerindeki heykelin içerisinde olduğunu söylemedi. Bayonet bize böyle bir hipotez sunuyor. Her şeye kadir olan bu yaratık oyunun hikayesine göre heykelin içerisinde hapsedilmiş. Ve kendisini uyandırmak için onu öncelikle uzaya fırlatıp bir gözüne Bayonet'i, yani bizim karakterimizi, yani bizi, diğer gözüne ise antik kahraman olan Baldra'nın babasını koymamız lazım.
The time has come for Jubileus to return.
Kendisi uyandıktan sonra da klasik olarak her şey ters gidiyor ve şimdi sizin dünyayı kurtarmanız gerekiyor. Başlarda kendisine ulaşabilmek için bizi hapsettiği yuvarlak dünyanın içerisinden çıkmamız gerekiyor. Dövüştüğünüz şey gerçekten çok güçlü ve çok büyük. Ama bunu bir noktaya kadar hissediyorsunuz. O nokta ise bizim ana karakterin bu yaratıktan daha büyük bir yaratığı çağırması. Evet. Kendisi bir vuruşta az önce çok büyük dediğim yaratığın ruhunu çıkarıyor. Ve gerçek anlamda onu çıkarıyor.
This world shall know pain. Almighty.
Bundan sonra size kalan bu ruhu güneşe doğru yönlendirmek. Ve onun da sizin çağırdığınızdan daha büyük bir yaratığı çağıramayacağını ummak. Eğer bu oyunu biliyorsanız gayet de yaşlısınızdır. Çünkü bu sene oyunun yanlış hatırlamıyorsam 14. senesi. 15 de olabilir, emin değilim. Bu oyunda Sith karakteri oynayacağız. Bilmeyenler varsa Sith'ler Darth Vader'ın da olduğu taraf. The Force Unleashed'ı The Porsche Unleashed'la karıştırmayın. Bu arada bu sandığınızdan daha zevkli. Oyunda zaten Darth Vader'ın gizli öğrencisiyiz ve Jedi ustalarını öldüreceğiz. Yine Jedi yeteneklerini kullanarak. Star Wars'la genel olarak hiç alakası olmayan kişilere söylüyorum. Bu dünyaya dalış yapabilirsiniz gerçekten. Pişman olmazsınız. Ama aralarında çok rezil filmler de var, dikkat edin. Oyunun sonlarına doğru Roxas bölümünün sonunda Star Destroyer ile karşılaşacaksınız. Kilometrelerce uzunlukta ve on binlerce askere sahip olan Star Destroyer. Ha, bu arada şuna bir açıklık getireyim. Star Destroyer'da savaşmayacaksınız. Star Destroyer ile savaşacaksınız. Gemiyi kendinize doğru çevirip aşağı çekmeniz gerekiyor. Ama uzay gemisi ve onun içinden çıkan küçük uzay gemileri ve lazer ışınları falan sizi konsantrasyonunuzu bozacak. Bir noktada gemiyi yeterince yaklaştırdığınız zaman cutscene devreye girecek Ve gemi Roxas'ın üzerine çökecek. Bulunduğunuz nokta tehlikeli olduğu için oradan Porsche 911'inizi atlayıp oralardan uzaklaşacaksınız. İşin içine dev kaplumbağa katmasak olmazdı. Aslında gayet de olurdu da bir giriş yapmam gerekiyordu sonuçta. Final Fantasy bir kontrol noktasından diğer kontrol noktasına kadar koşarak gitmesiyle ünlüdür. Sırtında dağları taşıyan bu kaplumbağanın 5 milyondan fazla can puanı var. Anlayacağınız dövüş çok uzun sürecek. Kollarınız 5. noktanızdan çıkmıyorsa bu kaplumbağanın yaptığı saldırıları dodge'lamak çok basit. İşin zoru sabır. Eğer sıkılmadan bir bacağını hedef alarak saatlerce ona vurursanız onu yere düşürebilirsiniz. Kaplumbağa her şeyden önce bizimle dövüşmek istemiyor. Bunu gözlerinden de anlayabilirsiniz. Ama kendisinin oluşturduğu depremler yerler için çok tehlikeli. Dediğim gibi bir yerine saatlerce vurursanız kaplumbağayı düşürebilirsiniz. Bundan sonra da perdeyi açarsanız gece olduğunu fark edeceksiniz. Bu oyunu çoğunluk bilmez. Kendisi Japon God of War olarak adlandırılır. Ana karakterimiz Asura yarım tanrı ve öfke sorunları var. Gerçi öfkelenmekte sonuna kadar haklı. Kendisini kraliyet bireylerini öldürmeyle suçluyorlar ki öyle bir şey yapmadı. Bunun üstüne kızını kaçırıp bunun da üstüne eşini ölümcül yaralıyorlar. Kendisi de sakin kalamayıp bu işin içerisinde parmağı olan herkesten intikam almak istiyor. Bunlardan bir tanesi de Asura'nın eski dostu Wyzen. İlk görüşte herhangi bir sıkıntısı yok. Normal boyutlarda bir kafası büyük sadece o kadar. Ama dövüşte her şey planladığı gibi gitmediği zaman tek yeteneğini kullanıyor. Büyüyor. İkinci forması olan Vajra Wyzen'a dönüşüyor. Değişen bir şey olmadı. Gene dayak yedi çünkü Asura sinirli. Böyle de olmayacağını anladığı zaman şu seviyeye kadar büyüyor. Ama bu aslında bir yandan da dezavantaj çünkü yapabileceği tek şey parmağıyla Asura'yı ezmeye çalışmak. Ve bunu yapmak da aslında başarılı da olabilirdi. Tabii Asura bu kadar sinirli olmasaydı.
That's a lot of damage.
Ve video bu kadar da umarım hoşunuza gitmiştir. Bu tarz içerikler açıkçası hoşuma gitti. Ve aklımda ebesin iki kadar falan fikir var herhalde. Bunları gerçekleştirip gerçekleştirmeyeceğim tabii ki size bağlı, bir de üşentime. Ama inanın birincisi ikincisinden daha kuvvetli. Ve mikrofon karşısında böyle rahat konuşmaya alışık değilim. Tabii genelde herhangi bir şekilde hazırlık yapmıyorum tabii ki de. Hatta hiç yapmıyorum. Yine de yani aklımda illa bir şeyleri düşün. Ben ne diyorum amına koyayım. <laughs> Görüşürüz.
The sunshine we shine together. Told you I'll be here forever. Said I'll always be your friend. Took an oath I'ma stick it out to the end. Now that it's raining more than ever, know that we still have each other. You stand under my umbrella. You stand under my umbrella. La, la, eh, eh, eh. Under my umbrella.